Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Amatörce ve tek başıma sunduğum yeni bir oyun gündem videosu ile tekrar birlikteyiz. Değerli dostlar, öncelikle geçen gün yayınladığım Rainbow Six ile ilgili videoya gelen yorumlardan, beğenilerden dolayı çok teşekkür ederim. Bu kanalda ilk defa bir videom bu kadar çok reaksiyon aldı yayınlandıktan sonra. Zaman ayırıp yorum yazdığınız için, düşünceleri belirttiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Çünkü bu devirde sizin gibi insanları bulmak zor. Çünkü çoğu insan videoyu izliyor, yorum bile yapmıyor. Yani zaman ayırmak dünyadaki en değerli şey zaman ve bu zamanı ayırıp yorum yazdığınız için, görüşlerinizi bildirdiğiniz için çok teşekkür ederim değerli dostlar. Evet, ilk haberimiz DSOG Gaming'den. Diyor ki Grand Theft Auto 5 ya da GTA 5 ile ilgili gerçek hayat Beverly Hills moduna kavuşuyormuş. Bu modu indirerek şu şekilde gösterelim bunda. Bir mod var. Sanki gerçek hayat gibi Beverly Hills'teki tüm gerçek dükkanlar, işte alışveriş merkezleri varmış. Şöyle ileri alalım biraz. Bu modu indirerek bu Beverly Hills'te dolaşabilir. Biraz sesi de kısalım mı hocam? Evet. Beverly Hills'te dolaşabilecekmişsiniz. Bu mod sayesinde alışveriş falan yaparsınız artık zenginler diyarı Beverly Hills'te. İkinci haberimiz Polygon'dan. Polygon diyor ki yeni PS Plus 2022'de hala Xbox Game Pass ile rekabet edemedi diyor. Bakalım. Yerelleştirme istasyonu Plus Essential, herkesin eski PlayStation Plus olarak kullandığı şey, yani biliyorsunuz eskiden PlayStation Plus vardı. Şimdi 3 tane abonelik var. Bir de normal PlayStation Plus var. Ama diyor ki hala Xbox Game Pass'te rekabet edemiyor diyor. PlayStation Plus bir türlü bu Xbox Game Pass'i geride bırakamadı diyor. Neden bırakamadı? Çünkü Xbox Game Pass'in şöyle güzel bir özelliği var. Yayınlanan ilk oyunlar, yani ilk gün oyunları hemen orada yer aldığı için çok büyük avantaj ama PlayStation Plus'ta ilk gün oyunları yok. Böyle stabil, yani statik bir kütüphanesi var. Xbox Game Pass'in kütüphanesi dinamik, sürekli güncelleniyor. Yeni oyunlar geliyor, yeni oyunlar çıkıyor. Ama en önemli noktası ilk gün oyunları oynayabilmek. Mesela A Plague Tale Requiem çıktığı gün oynayabiliyorsunuz. Atomic Heart ya da neyse o çıktığı ilk gün oynayabileceğiz mesela. Ama PlayStation Plus'ın böyle bir özelliği yok değerli dostlar. Steam ödülleri belli oldu biliyorsunuz. Siz de oy vermişsinizdir illaki. The Game Awards'ta Elden Ring birinciyle ele almıştı. Steam ödüllerinde de yine Elden Ring birinciyle ele aldı değerli dostlar. 2022'nin kazanan oyunu Elden Ring oldu. Yılın oyunu Hitman 3 olmuş. Çok ilginç tabii, Steam kullanıcıları öyle seçmişler. Aşk ile devam ettiren oyun Cyberpunk 2077 olmuş. O da ilginç. Arkadaşlara daha zevkli olan Raft seçilmiş. 2022'nin üstün görsel stili Marvel Spider-Man Miles Morales olmuş. 2022'nin en yenilikçi oynanışı da Stray olmuş. Stray yine burada da yerini almış. The Game Awards'ta oldukça tartışılmıştı. Yani ne işi var kedinin orada diye. Stray yerine Dying Light 2'nin belki de orada olması gerekebilirdi ama Dying Light 2'ye hiç kimsenin oy vermemesi veya hiçbir kategoride aday göstermesi de ilginç değerli dostlar. PC Gamer'dan bir haber var. Hitman 3'ün tüm içeriğini bir Tek bir oyunda toplayacaklarmış. Böyle karışık oluyor diye yani bir sürü oyun var Hitman'la ilgili ama karıştırıyor insanlar, onu bir yere toplayalım demişler. Hitman 3 tüm içeriğinin tek bir büyük oyuna toplandı. Hitman World of Assassination oluyormuş. Bu şekilde toplanacak. İçinde neler olacak? Hitman 3 standart sürüm, Hitman 3 Deluxe Edition, Hitman Trilogy, Hitman Trilogy Premium eklenti paketi, Hitman 3 7 Ölümcül Günahın koleksiyonu şeklinde böyle bütün oyunları bir yere toplayacaklar. Pakette oynama şansı bulacağız değerli dostlar. Yani Hitman ilk çıktığında, ben ilk oynadığımda üniversite yıllarında 2002 yıllarında falan da yanlış hatırlamıyorsam Hitman çok böyle gizemli bir oyundu. Yani gizlilik yapıyorsun. Özellikle böyle yürürken yolda NPC'lerin size böyle bakması falan çok korkutucu geliyordu. Fakat çok açıkçası çok da böyle nasıl diyeyim, çok üstüne düştüğüm bir oyun değildi yani. Çok da merak ettiğim oyun değildi. Çok da oynayamadım. Belki gizliliği beceremediğim için, bilmiyorum değerli dostlar. Game Informer'dan bir haber var. Merakla beklenen bir oyun var. Duydunuz mu? Witchfire isminde. Bu Witchfire ile ilgili bir yeni fragman yayınlandı ve Nvidia DLSS 3 kullanacakmış bu oyunda ve fragmanda da bunu göstermiş. Oyunun fragmanı çok etkileyici zaten. Çok güzel. Şöyle hep beraber bakalım. Benim de merakla beklediğim bir oyun. Umarım oynayabiliriz. Roguelite türünde olacak. Biraz böyle Dark Souls havasını gösteriyor. Yani atmosfer falan çok güzel. Silahlar, kullanışlar çok güzel. Doom havasında da olabilir yani oynanış olarak. Güzel bir oyuna benziyor. Eğlenceli. Umarım böyle tutar. Yani insanların keyif alacağı bir oyun olur. Ama şu an görünüşlerde öyle gözüküyor değerli dostlar. Ne zaman çıkacağı ile ilgili de tam bir bilgi yok. Yani 2023'te çıkmasını planlıyorlar. Fakat daha önce ertelenmiş. Epic Games Store'a gelecek bu arada. Yakın zamanda duyurusu gelir değerli dostlar. Biliyorsunuz bu yıl çok fazla oyun var. Yani çok güzel oyunlar gelecek. PC Gamer'da bir liste yayınlamış. Bu listede 2023'te gelecek oyunlarla ilgili güzel bir liste yayınlamış. İşte Ocak ayında neler gelecek, Şubat'ta neler gelecek falan diye. 12 Ocak'ta One Piece Odyssey gelecek. Persona 3 Portable, Persona 3 Portable ne kadar her yerde çıkıyor. Hiç böyle keyif aldığım bir oyun. Yani bağlanamadım bir türlü. Beni hiç çekmiyor içine. Tortuga Pirates Tale gelecek. Frostpunk'ın en çok beklenen Dead Space Remake tabii ki 27 Ocak'ta. Warhammer Soul Arena Superfuse şeklinde. Ocak ayı bu şekilde. Şubat var. Tabii Şubat'ta ne bekliyoruz? Hogwarts Legacy bekliyor herkes. Atomic Hearts gelecek ya da Hearts. Atomic Hearts. Bu Xbox Game Pass'e gelecek ilk gün. Hogwarts Legacy de gelseydi ama gelmeyecek. Bir sürü oyun var değerli dostlar. PC Gamer'ın haberinden sizler de listeye ulaşabilirsiniz ama oyunlar çıktıkça biz de burada duyururuz zaten.
Pro Xbox'tan bir haber var. Eğer Xbox Game Pass kullanıyorsanız bu haber sizin ilginizi çekebilir. Çünkü diyor ki Şubat'ta diyor bazı oyunlar çıkabilir. Yani bu oyunlardan bazıları Xbox Game Pass'ten çıkabilir. Bakalım şöyle. Şimdi biliyorsunuz Xbox Game Pass bazı oyunları kütüphanesine ekliyor. Bazı oyunları da çıkarıyor. Yani kütüphane şişmemesi lazım. Sürekli bir devir daim, bir güncelleme var. Yalnız bunlar %100 değil, yani %100 doğru değil ama büyük ihtimalle şeklinde eğer başlamadıysanız bu oyunlara veya başladıysanız yarım bıraktıysanız hemen bitirmeye çalışın. Çünkü şu listede gördüğünüz oyunlar Pillars of Eternity 2 Deadfire. Ben bu oyunu almıştım neyse ki oynayacaktım ama bak bu çıkacakmış. Wreckfest, Contrast, Dreamscaper, Telling Lies, Basic artık Basic, Crossfire X Camping, Edge of Eternity, Skul, The Hero Slayer, The Last Kids of On Earth, On Stop, Allah belanı vermesin ne uzun isimmiş be. Total War, Warhammer 3, Galactic Civilization 3 şeklindeki oyunlar, bu isimdeki oyunlar çıkabilir diyorlar değerli dostlar. Yani kesin değil ama büyük ihtimalle çıkabilir, haberiniz olsun. Steam'den bir haber var, yani Steam'le ilgili Game Rant'ta haber. Steam eş zamanlı oyuncu rekorunu kırdı değerli dostlar. Yine 20 yıldır yayında olan Steam bu 20 yılın sonunda tekrar 32 milyon oyuncuyla burada gösteriyor bakın. 32 milyon 186 bin 301 eş zamanlı oyuncuyla yani Steam tarihindeki en büyük sayıyı elde etti ve rekor kırdı. Vallahi Steam yürüyor. Epic Games de yürüyebilir ama Epic Games'in Steam gibi bir kullanıcı dostu bir arayüzü yok. Yani bir oyuna ulaştığınızda mesela ben şimdi Epic'ten alışveriş yaparken Steam'i açıp yorumları oradan okuyorum. Çünkü Epic Games'te bir oyun yorumu yok. Bir kim beğenmiş, kim beğenmemiş, ne kadar kişi oyun beğenmiş. Steam çok detaylı yani. Epic Games şu an öyle değil, o kadar değil ama zamanla o da gelişecektir. Dexerto'dan bir haber var. Electronic Arts Apex Legends'ın hile önlemi iyileştirmesi ile ilgili hile yasaklarının öncelik vereceğini iddia ediyormuş. Biliyorsunuz bu hilecilerden bıktık. Rainbow Six'te de var, Apex'te de var, PUBG'de de var, her yerde varlar. 2023'te hilecilere çok iyi mücadele edeceğiz. Geri dönüşlere, oyunculardan aldığımız geri dönüşlere çok önem veriyoruz şeklinde bir sürü ıvır zıvır söyledikten sonra savaşmak istiyoruz demişler bu hilecilerle. Kesin çözümler bulmaya çalışacağız. Nasıl çözümler bulmaya çalışacaklar ben de açıkçası merak ediyorum. Bu hilecilerle hiç kimse baş edemiyor. Hazır bu hileciler olayı demişken şimdi Yiğit Efe Tokuç isminde bir kardeşim var. YouTube'da kendisi Rainbow Six videoları çekiyor. Şimdi bu Yiğit Efe bir video yayınladı. Videoda diyor ki Ubisoft'un büyük bir açığı var. 16 Aralık'ta ne oldu? Hileler banlanmıyor mu? Diye bir video çekti. Size de şöyle göstereyim.
Aslında bugün
Yiğit Efe'nin göstermek istediği şöyle. Şöyle ileri alalım biraz. Bakın değerli dostlar.
Şimdi 16 Aralık'ta biliyorsun bu hileciler banlanınca, hileciyi banladığınızda bir ranked maçta eğer bu maçta hileci varsa ve siz yenildiyseniz o maçı yani hileciyi raporluyorsunuz ve Ubisoft bu hileciyi banlıyor. Banladığında da orada kazandığınız, kaybettiğiniz RP'yi geri veriyor size. Fakat 16 Aralık tarihinde birçok oyuncunun bu kazandıkları, tabii bunlar hileci değil diyor Yiğit de, tabii ki hileci değiller ama Ubisoft'un yazılımında bir açık var herhalde. Bakın burada 15 Aralık'ta Plat 3 iken eksi 9 RP kaybetmişken 16 Aralık'ta 116 bin RP alarak Plat 3'ten birden nereye çıkmış eleman? Değil mi? Şampiyon 1 mi oluyor? Evet, şampiyon 1'e çıkmış. Bununla ilgili birçok şey gösterdi Yiğit. Ben de yani bana da ilginç geldi. Bir açık oldu orada o RP'lerle, yani banlanan hileciden kazanılan RP'nin geri gelmesi ama 16 Aralık'ta büyük bir RP. Yani o gün biz de maç yapsaydık, yani ben de mesela atıyorum şimdi Silver 2'yim. O gün maç yaptığımızda bana da böyle RP gelmiş olsaydı ben de şu an belki şampiyondum veya Diamond'dım mesela, atıyorum yani. Bu açık mı? Neden böyle bir şey oldu? Ve bu açıktan dolayı sonra da bir RP kazanma olayı olmamış. Yani hilecileri banlamıyor artık o zaman Ubisoft. Banlamıyor mu? Ne oluyor diye Yiğit de böyle bir video hazırlamış değerli dostlar. Insider Gaming'den bir haber var. Ubisoft Kreatif Direktörü 2023'te Star Wars'un news ipuçlarını vermiş. Bir Star Wars oyunu geldiğini biliyoruz zaten, biliyorsunuz siz de illaki. Diyor ki şimdi bir yıldan kısa bir süre önce Ubisoft'un daha önce hiç olmadığı kadar açık dünya bir Star Wars deneyimi yaratma niyetini öğrendik. Ocak 2021'de Ubisoft ve Lucasfilm Yıldız Savaşları galaksisinin kalbinde geçen hikaye odaklı açık dünya macerasını geliştirecek bir ortaklığı duyurmuş. Bununla birlikte görünüşe göre çok büyük bir proje olmasına rağmen ayrıntılar o zamandan beri zeminde nispeten zayıftı. Yani herhangi bir şey yoktu böyle. Bilgi kırıntıları vardı. Yani böyle bir oyun gelecekmiş, açık dünya olacakmış, hikaye tabanlı olacak ve hikayedeki karakter seçeceğiz, bu karakteri geliştirebileceğiz, bir RPG oyunu olacak. İlginç. Star Wars dünyası güzel, yani oyun olarak güzel. Mesela Star Wars Jedi falan orada çok güzeldi. İkincisi de güzel olacak illaki. Umarım güzel bir oyun olur. Ubisoft olunca insan biraz işte tedirgin oluyor ama bilmiyorum yani. Merlin'in kazanılan bir haber var. Bu haberi oyun dünyasıyla ilgiliyseniz mutlaka bence okuyun. Türk oyunları nerede hata yaptı diye daha önce oyunlar çıkaran oyun yapımcılarıyla, Türk oyun yapımcılarıyla ilgili röportaj yapmışlar. Yani ilk oyununuzda nerede hata yaptınız şeklinde. Çok güzel. Hükümran Senfoni, Hound Cheater, Pawn of the Dead. Bu oyunların yapımcıları işte ilk oyunda neler hata yaptık, nerede yanlış yaptık şeklinde bilgilerini paylaşmışlar. Tabii oyun yapımlarıyla ilgileniyorsunuz ama ilgilenmiyorsanız bile oyun sektörüyle ilgili bir böyle genel kültürünüz olsun diye bakabilirsiniz değerli dostlar. Epic Games'in ücretsiz oyunları belli oldu biliyorsunuz. İki tane oyun şu an ücretsiz. 12 Ocak'a kadar bu oyunları kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Biri Kerbal Space Program, diğeri de Shadow Tactics Aiko's Choice. Yani bu Shadow Tactics'te ne kadar çok veriliyor. Her hafta sanki bunu veriyormuş gibi hissediyorum Epic'te. Haftaya da 12 Ocak'tan sonra First Class Trouble isminde bir oyunu verecek Epic Games. Sağ olsun Epic Games sürekli bize oyun veriyor bu devirde. <laughs> Vallahi çok teşekkürler Epic'cim. Yani oyunlar bu kadar pahalı olmuşken senin bu oyunları bedava vermen çok güzel bir şey. Amazon Prime Gaming oyunları da belli oldu. Hemen geçen gün vermişti. Onları da paylaşalım. Twitter'da paylaşıyorum bunlar ama burada da haftada bir kez paylaşma şansım oluyor. Faraway 2, The Evil Within 2, Beat Cop, Chicken Police, Lawn Mowing Simulator, British ismindeki oyun. Bu hafta, bu ay verdiği oyunlar. Geçen haftalarda da Dishonored 2, Metal Slug verdi. Bunları da kütüphanenize eklemeyi unutmayın değerli dostlar. British güzel bir oyun. Türkçe dil desteği de var. Fakat beni çok darlattı bu oyun. Yani ilk başlarda güzeldi. Heyecanlıydı, komikti falan ama ilerledikçe sıkılmaya başladım. Yok onu yap, şuraya bomba getir. O bombayı patlatmak için git arkadan onu al falan filan internet. Çok uzun yani böyle sıktı beni, sıktı o espriler, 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 Allah'ım bitmiyor. Neyse çok uzun video olmasın, bitirelim. 8 Ocak tarihiyle biten haftada Steam en çok satanlara bakalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım değerli dostlar. Bir numara Steam Deck var yine. Liderliğini devam ettiriyor. Elden Ring ikinci sırada yerini almış. Call of Duty Modern Warfare 2 üçüncü sırada. 4'te Hogwarts Legacy var. Bir sürü herkes siparişini vermiş. Ah lan. Cyberpunk 2077 5. sırada. 6'da Red Dead Redemption 2. Ready or Not 7. sırada. EA Sport FIFA 2023 8. sırada. God of War 9'da, Project Zomboid'de 10. sırada yerini almış değerli dostlar. Bu haftaki oyun gündemimizde böylece sonlanmış oluyor. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta geçsin. Umarım oyunlara ucuz şekilde kavuşmanın yollarını buluruz. Hoşça kalın.